Şimdi ben e, sepsisteki hastanın beslenmesini anlatmak üzere e, Sayın Doçent Doktor Kürşat Gündoğan'ı davet etmek istiyorum. E, Kürşat Bey bu konuda Amerika'da bir yıl süreyle e, eğitim aldı ve kendisi bilgilerini bizimle paylaşacak. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım. Bugün benim konum sepsis hastasında beslenme. Neleri yapmalı, neleri yapmamalıyız. Öncelikle benim sunum planım kısaca sepsis hastalarında malnütrisyonun fizyopatolojisi ve nütrisyonel değerlendirme, yol seçimi, ürün tercihleri ve komplikasyonlar takibi. Bu sunumu özellikle e, hangi kaynaklardan hazırladım? Özellikle en son yayınlanan işte Sepsis Guideline'ı iki bin on altı. Diğer kaynağımız ise yine e, Amerika Nütrisyon Derneği ve Amerika Yoğun Bakım Derneği'nin ortak hazırladığı Sepsis Guideline'ı. Bu sunumu hazırlarken ne gibi problemlerle karşılaştık, ne gibi problemler var dersek, sepsis hastalarıyla ilgili yapılmış direkt bir çalışma çok az, yok denecek kadar. Ee, o nedenle genelde böyle diğer çalışmaların analizleri, işte sekonder analiz sonuçlarını kullanıyoruz. Diğer bir nokta da nütrisyon son zamanlarda özellikle dikkat edilen bir konu. Bundan on on beş yıl öncesine kadar işte genelde eksi olacak hastalara verelim, böyle işte versek de olur, vermesek de olur diye düşündüğümüz bir konuydu. Ama son yıllarda artık ana tedavi basamaklarından biri. Nütrisyonel destek deniyordu. Şimdi bunun adı medikal nütrisyon tedavisi. O yüzden e, bu konuya önem de son derece giderek artmakta. İşte bu guideline'da da görüldüğü gibi iki bin on iki yılında e, üç, dört, beş tane öneri varken en son guideline'da öneri sayısı on ikiye çıktı. Diğer bir konuda bu sepsis tedavisiyle kritik hastalıkta nütrisyon tedavisi birbirine çok benzer. O yüzden e, bazı guideline'larımız, bazı önerilerimiz ortak bu konuda. Özellikle sepsiste malnütrisyonun fizyopatolojisine bakacak olursak, hepimizin de bildiği gibi sepsiste bir SIRS ve CARS evresi var. SIRS evresinde böyle bir hiperdinamik, hiperinflammation dediğimiz bir durum var. Bu sepsis hastalarında işte bu SIRS aşamasında bir enerji tüketiminde artma, katabolizmada hızlanma, hiperdinamik bir dolaşım. Yani bu sepsisin neden olduğu bir durum. Zaten bu sepsis hastaları muhtemelen altta yatan bir hastalık var ve buna bağlı olarak da bir miktar malnütrisyon var ve bunun da katkısı oluyor. Daha sonra bu durum kalıcı hale gelir ve özellikle sepsisin KARS evresinde ise kas dokusunda erime, visceral organlarda bozulma, immün fonksiyonlarda bozulma meydana geliyor ve bunun sonucu da immünsüpresyon ve sonuç olarak protein enerji malnütrisyonu, işte P E M'e bağlı olarak da enfeksiyonlar, morbidite, mortalite ve maliyette ciddi şekilde artma meydana geliyor.
Peki bu tabii biz şimdi tabii herhalde anladığım kadarıyla biraz klinikte işte diyetisyenlerimiz var. İşte hastaları besliyorlar. Enteral ya da parenteral nütrisyon başlıyorlar. Ee, belki bir miktar size de bu konuda fikir sahibi edebilmek için ben e, nütrisyonel değerlendirmede hangi anahtar noktalara bakmalıyız? Özellikle e, geçmiş medikal ve cerrahi hikayenin sorgulanması e, olduk, oldukça önemli. İşte hastada bir K B Y mi var, karaciğer sirozu mu var, cerrahi mi geçirmiş, malabsorpsiyon cerrahisi. Fizik muayene özellikle kas dokusu için yapılmalı. Son zamanlarda vücut kilosunun sorgulanması, gıda alımının sorgulanması gibi iyi bir detaylı hikayenin alınması gerekiyor. Peki bu malnütrisyon riski nasıl değerlendiriliyor? Yani daha ileri kliniklerde, daha gelişmiş servislerde her servisin bir diyetisyeni var. O bireysel olarak hastaları değerlendiriyor. Ama bizim gibi diyetisyen sayısı yetersiz, bu konuda bilgi düzeyi daha düşük yerlerde biz skorlama sistemleri kullanıyoruz. Özellikle servislerde, yani yatan hastalarda eğer bir serviste hastanız yatıyorsa bunun malnütrisyon riskini değerlendirelim nasıl derseniz buna N R S iki bin ikiyi kullanıyoruz. Yoğun bakımlarda ise Nutri-Score, poliklinik hastalarında da ise S G A dediğimiz bir skorlama sistemi var. Yaşlı hastalarda da M N A'yı kullanıyoruz. Bu da N R S'nin bir formu. Bunu internetten ulaşabiliriz. E, Nutri-Score da bu şekilde. Bu özellikle bu skorlama sistemlerinde hem son zamanlarda e, bir kilo kaybı, gıda alımında azalma hem de hastalık şiddeti değerlendiriliyor. Yine Nutri-Score'da da hastanın yaşı, Apache, SOFA skoru, komorbid hastalıkları, yoğun bakıma gelmeden önceki gün sayısı gibi hem hastalık aktivitesini ilgilendiren parametreler var. Peki hastamızın kalorisini nasıl hesaplayacağız? Hastaya dedik işte bir malnütrisyon riski var, bu hastayı besleyelim. Neler kullanıyoruz, yani kilosu nasıl hesaplayacağız? Bunda kullanılan en önemli şey yöntem indirekt kalorimetre. Aslında gold standart. Hastanın aldığı oksijen ve soluduğu karbondioksitle aradaki e, yaktığı enerjiyi hesaplayan bir yöntem ve bazal metabolik enerjiyi hesaplıyor. Yalnız bunun ölçümü bir hasta için on beş yirmi dakika gibi zaman alıyor. Profesyonel ekip gerekiyor. Bunu daha çok research amaçlı kullanıyoruz. Diğer bir yöntemimiz Harris-Benedict eşitliği. Bu da erkek ve kadınlara göre formülasyonu var. İnternetten de çok rahat hesaplanabiliyor. Bu da kullanılabilir. Ama en pratiği özellikle katabolik fazla ve anabolik fazla değişmek üzere hastanın kilosu. Hasta ilk geldi, işte sepsis, akut dönem, katabolik faz, kilosunu yirmi ila yirmi beş ile çarparak total kaloriyi verebiliriz. Baktık hastalık düzeliyor, artık sedim S R P düştü, düzelme aşamasına geçti. Hastanın iştahı da arttıysa bu kaloriyi bir miktar artırıp kilograma otuz otuz beşe çıkmamız gerekiyor.
Kalori de hesapladıktan sonra peki hastalara neler vereceğiz? Gıdalarımız neler? İkiye ayrılıyor vereceğimiz gıdalar: makronütriyent ve mikronütriyentler. Makronütriyentler bizim verdiğimiz, tükettiğimiz ana gıda bileşenler. İşte karbonhidrat, protein ve lipidler. Bunların daha sonra oranlarından bahsedeceğim. Diğer bir başlık ise mikronütriyentler. Aslında oldukça önemli. Mikronütriyentler bu verdiğimiz makronütriyentlerin enerjiye dönüşmesi için birçok enzimatik reaksiyonda kofaktör. Eğer hastamızda mikronütriyent eksikliği var ise verdiğimiz makronütriyentler gidip işte hedef dokuda enerjiye dönüşmüyor. Bu nedenle mikronütriyent eksikliğini de göz önünde bulundurup replasmanını yapmamız gerekiyor. Peki hangi yolu tercih edeceğiz? Hastamızda enteral mi, parenteral mi? Eğer hastanın bağırsağı çalışıyorsa, bağırsak bütünlüğü var ise her zaman enteral nütrisyon ilk tercihtir, ilk yol olmalıdır. Enteral nütrisyon sadece hastanın bağırsağına işte bir miktar gıda verilmesi değil. Aslında enteral nütrisyonun nütrisyon dışı etkileri nütrisyon etkilerinden daha önemli ve fazla. Buna birazcık daha böyle detaylı değinmek istiyorum. Öncelikle bir gastrointestinal sistemin böyle anatomisinden, histolojisinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bizim gastrointestinal sistem epitelimizde enterosit dediğimiz hücreler var. Bu nütriyent emiliminin yüzde doksanını yapıyor ve intraepitelyal hücrelerinde yüzde doksandan fazlasını oluşturuyor. Yine goblet hücreleri var. Mukus üretiminde önemli hidrofobik yapıda koruyucu etki özelliği var. Yine kök hücre, panet hücreleri var. Burada da kök hücre ve mikrobiyom ilişkisini sağlıyor. Bu intestinal epitel hücreleri aslında her bir haftada bir kendini yeniliyor ve bunu da sağlayan panet hücreleri. Bizim intestinal epitelimizde aldığımız gıdalar nasıl emiliyor diye bakacak olursak burada gıda emilimini sağlayan tight junction protein ve adherens junction dediğimiz proteinler var. Bunlar zona occludin, claudin gibi e, proteinler ve burada e, aldığı gıda, alınan gıdalar transselüler olarak emiliyor. Ve burada da en önemli bu geçişi sağlayan e, intestinal alkalen fosfataz dediğimiz bir enzim. İşte hastamıza bir oral gıda verdiğimiz zaman ve vermediği zaman intestinal lümene bakacak olursak enteral nütrisyon verilen bir hasta, burada gördüğümüz gibi villus epitelyum yapısı sağlam, burada alkalen fosfataz enzimleri var ve lümen içeriğindeki tüm toksinler, işte toksik maddeler buradan herhangi bir e, bariyerden geçiş yok. Ama az aç hastalara baktığımızda intestinal alkalen fosfataz enzim seviyesi azalmış. E, intralüminal bölgedeki toksinler, patojen bakteriler buradan bağırsaklara geçici, kana geçişi sağlıyor. Yine bağırsak insanın en büyük immün sistemi. Ee, Özellikle bakacak olursak bağırsakta intraepitelyal lenfositler var, Peyer plakları var, mezenterik lenf nodları var. Verdiğimiz enteral nütrisyon da bu immün sistemi uyararak aslında immünglobulin salgısını artırmakta. Diğer bir konu mikrobiyom, yan salonda da konuşuluyor. Hepimizin bağırsağında şu anda yüz trilyon yani üç kilogram ağırlığında mikrobiyom var. Bunlar bizimle dost olarak yaşıyor. Normal florada işte vitamin üretiyor, değişik yağ asit sentezinde önemli. Ama kritik hastalıkta ne oluyor diye bakacak olursak bu mikrobiyom patojen hale dönüşüyor. Enteral nütrisyon verilmediği zaman villus atrofisi ve bu işte bağırsak içinde patojen hale dönen bu mikrobiyomlar kana geçerek e, enfeksiyonlara neden oluyor. Örnek verecek olursak bir hastayı bir serviste dört beş gün oral beslemediğiniz zaman beşinci altıncı günde ateşi çıkıyor. Kan kültürü aldığınız zaman da hastanın kan kültüründe gram negatif basil ya da kandida görüyorsunuz. İşte esas problem normal bağırsak mikrobiyomunun patojen hale dönüşmesi, enteral nütrisyon eksikliğine bağlı villus atrofisi ve bu patojen mikrobiyomun kana geçerek işte gram negatif sepsise veya da invazif kandidiyazise neden olmasıdır. Özet olarak kritik hastalıkta bir akut gastrointestinal hasar meydana geliyor. Bu gastrik hasarda gastrik boşalmada bozulmalar, intestinal motilitede bozulma, işte sıvı elektrolitte gıda emilim problem, en önemlisi mukozal bariyer bütünlüğü bozuluyor, endokrin fonksiyonlar ve immünolojik fonksiyonlar bozuluyor. Bizim işte enteral nütrisyonun nütrisyon dışı etkileri ve nütrisyon etkilerine bakacak olursak şu slide enteral nütrisyonun nütrisyon etkisi. Bağırsağa veriyoruz. İşte e, buradan gerekli gıdalar alınıyor. Vücut için amino asittir, kastır, işte glukoz. Ama diğer başlıklara bakacak olursak nütrisyonun nütrisyon dışı etkileri. Bunda neler var? Özellikle e, bağırsağın emilim kapasitesini artırıyor. Patojen virülansını azaltıyor. Motilite ve kontraktiliteyi düzeltiyor. Yine bağırsak bütünlüğünü koruyor. Yine gram negatif sepsislere neden olabilecek e, bağırsak permeabilitesini azaltıyor. Patojen bakterilerin oluşmasını engelliyor. İnsülin duyarlılığını düzeltiyor. Yine akciğer dokusunda e, savunma sistemini güçlendiriyor ve immünglobulin salgısını artırıyor. Gördüğümüz gibi aslında enteral nütrisyon, enteral nütrisyonun dışında e, çok önemli fonksiyonları var. Bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Peki enteral nütrisyonu nasıl vermeliyiz? Enteral nütrisyon işte oral verilebilir. Oralin dışında eğer hastayı tüp ile besliyor isek gastrik veyahut da duodenuma verebiliriz. Eğer kliniğinizde yeterli personeliniz varsa postpilorik duodenal beslenme yapabiliriz ama yoksa nazogastrik varsa nazogastrik, yok oral alabiliyorsa oral verilebilir. Ee, özellikle postpilorik beslemek istediğimiz hastalar, böyle aspirasyon riski olan hastaları postpilorik besleyebiliyoruz.
Yine en son sepsis guideline'ı da özellikle beslenme intoleransı veya aspirasyon riski yüksek olan hastalarda postpilorik beslenmeyi öneriyor. Bu riskler yok ise hastayı oral ya da gastrik besleyebiliriz. Bu ne gibi ürünlerimiz var elimizde enteral nütrisyon ürünleri? Özellikle standart ürünler. İlk önerdiğimiz ürünler bu standart ürünler. Özellikle mide veya duodenuma verildiği zaman safra veya da pankreatik salgılarla birleşip çözülüyor ve gidip ince bağırsaktan emiliyor. Bir de elementel ürün dediğimiz ürün çeşidi var. Bu elementel ürün tamamıyla pankreatik ve safra salgılarıyla sindirilmiş, direkt bağırsağa verildiği zaman ek sindirime ihtiyaç duymayan ürünler. Bu özellikle kısa bağırsak sendromunda, kronik pankreatit hastalarında öneriyoruz. Diğer bir ürün çeşidi immün nütrientler. Bazı ürünler bakılmış ki hastanın savunma sistemini güçlendiriyor. Bunlara immün nütrisyon denmiş. Eğer bu savunma sistemini güçlendiren ürünler yüksek dozda ilaç gibi veriliyorsa buna da farmakonütrisyon deniyor. Ve bu konuda nütrisyon kongrelerinde çok tartışılan bir konu son zamanlarda ve bu konuda da çalışmalar var. İmmün nütrientlere bakacak olursak en önemlisi glutamin, arginin, omega üç yağ asidi yani balık yağı, nükleotitler, antioksidanlar, probiyotik, prebiyotik ve simbiyotikler immün nütrientler arasında sayılıyor. İlk olarak glutaminden bahsetmek istiyorum. Glutamin e, normalde şu anda hepimizde non-esansiyel, yani ihtiyaç yok. Ama kritik hastalıkta, streste esansiyel hale geliyor ve hızlı çoğalan hücrelerinde çok önemli bir yakıtı. Bu nedenle e, majör nitrojen taşıyıcısı, e, daha önce özellikle son iki üç yıla kadar glutamin tüm hastalara öneriyordu. Sihirli bir aminoasit gibi değerlendiriliyordu. Ama son yapılan çalışmalarda özellikle yoğun bakımlarda, kritik hastalarda glutaminin mortaliteyi artırdığı bir faydası olmadığı yüksek dozda kanaatine varıldı. Bu nedenle yine en son sepsis guideline'da da sepsis veya septik şoklu hastaların tedavisinde glutamin önerilmiyor. Yine arginin bir aminoasit, bu arginin de önerilmiyor. Bunun önerilmeme nedeni ise arginin e, özellikle sepsis ve septik şoklu hastalarda nitrik oksite dönüşüyor. Nitrik oksit de vazodilatasyon yapıyor, hipotansiyonu ağırlaştırıyor. Bu nedenle de arginin kullanımı önerilmiyor. Diğer bir immünütrient omega üç yağ asidi. Özellikle bu çalışmalar e, tabii tüm hepsi sepsis hastası değil. Bunların bir kısmı sepsis hastası. Yapılan çalışmalarda omega üç yağ asidinin e, mortaliteyi bazı hastalarda artırdığı, bazı hastalarda da faydası olmadığı gösterilmiş. Yine en son sepsis guideline'larında da önerilmiyor. Özellikle bu selenyumla ilgili bir çalışmayı sunmak istiyorum. Bu tamamıyla sepsis hastalarında yapılmış bir çalışma. Selenyum da bir mikronütrient ve immünütrient olarak geçiyor.
Bu çalışma da çift kör randomize kontrollü bir çalışma. Özellikle sodyum selenit uygulaması ve prokalsitonin kılavuzluğunda anti-enfektif tedavinin ağır sepsis ve septik şoklu hastalarda mortalite üzerine etkisine bakılmış. Primer sonuç yirmi sekiz günlük mortalite. Sekonder sonucumuzda işte doksan günlük mortalite, antibiyotik maliyeti, gün sayısı ve diğer sekonder enfeksiyonlar. Hastalar randomize ediliyor. Sonra sonuçlara bakılıyor ki selenyum verilen grupta aslında mortalite daha fazla. yirmi sekiz günlük mortalite. Diğer overall genel mortalite diğer hasta gruplarında falan selenyum verilen ve verilmeyen grupta çok bir fark yok. Diğer bir çalışma Intercept çalışması. Bu da özellikle enteral omega üç yani balık yağının diğer standart ürünle karşılaştırılması erken sepsis hastalarına veriliyor. Acaba bu verdiğimiz omega üç yağ asidi erken sepsis hastalarında ağır sepsis veya da septik şok gelişimini azaltıyor mu, engelliyor mu diye. E, bu çalışmanın sonucunda da aslında enteral omega üç verilen hasta grubunda e, ağır sepsis veya da sepsis şok daha az gelişiyor. Yine kardiyovasküler ve respiratuvar sistemde organ yetmezliği daha az gelişiyor. Ama sonuç olarak o genel mortalitede herhangi bir değişiklik görülmüyor. Sonuç olarak işte sepsis veya septik şoklu hastalarda e, omega üç yağ asidinin kullanımı önerilmiyor. Yine I V selenyum verilmesi önerilmiyor. Ayrıca yine karnitin kullanımı da önerilmemekte. Enteral nütrisyonun kompozisyonuna bakacak olursak özellikle karbonhidratlar gıdaların yüzde elli ile altmışını, proteinler yüzde on ile on beşini, yağlarda yüzde yirmi ile otuzunu oluşturmalı. Kritik hastalıkta, sepsis hastalıkta protein kilograma bir nokta iki ile iki şeklinde, C R R T ve yanık hastalarında daha fazla doz veriyoruz. Omega üç yağ asidi ve antioksidanlar önerilmiyor. Kompozisyona gelecek olursak daha önce de bahsettik. Glutamin, arginin, vitamin, eser elementler e, enteral nütrisyona ilave olarak katılmıyor. Yalnız prebiyotik ve probiyotik Aspen iki bin on beş kılavuzunda akut pankreatitte öneriliyor. Lif ise lutein önerilmiyor. Yalnız ishale bağlı gelişen durumlarda kullanılabiliyor. Zamana bakacak olursak akut erken ve geç ilk kırk sekiz saat veyahut da kırk sekiz saatten sonra malnütrisyon riski olmayan hastalarda bu hastaların düşük nütrisyona risk olan hastalarda erken veya geç beslenmenin enfeksiyöz komplikasyonlar ve yoğun bakım hastanede kalış süresi üzerine çok fark yok. Bunları beslemeyi önermiyoruz. Ama malnütrisyon riski olan hastaların da erken beslenmesi gerekmekte. Yine aynı sepsis guideline'da aynı şekilde öneride bulunuyor. Yine erken enteral nütrisyon ile beslenmesi mümkün olan kritik sepsis ve septik şoklu hastaların tam açlık veya I V glukoz ile beslenmesi yerine enteral beslenme önerilmekte. Miktar ve hıza bakacak olursak, Ee, nütrisyonda, özellikle enteral nütrisyonda bir trofik beslenme, bir de full beslenme dediğimiz bir parametre var. Trofik beslenme özellikle enteral nütrisyonun nütrisyon dışı etkileri için yaptığımız bir beslenme. Bu full beslenme kilograma yirmi yirmi beş iken trofik beslenme kilograma ondan yaptığımız bir beslenme. Yapılan çalışmalarda da aslında mortalitede ve diğer ana parametrelerde çok bir fark yok. Aslında trofik beslenen hastalarda komplikasyonlar daha az görülmüş. Aynı şekilde en son sepsis guideline'ında önerisi var. Ee, izlemde ise bu enteral nütrisyonu izlerken bazı problemlerle karşılaşıyoruz. Özellikle tüple beslenen hastalarda gastrik rezidüel volüm dediğimiz bir besle, e, komplikasyon. Bu özellikle G I S şikayetleri olanlarda bakıyoruz. Diğer hastaları takip etmiyoruz. Diğer bir refeeding sendromu. Bu da önemli bir konu. Refeeding sendromu da özellikle refeeding hipofosfatemisi dediğimiz bir konu. Özel malnütri hastalarda görülüyor. Hasta malnütrisyon, beslemeye başlıyorsun, yüksek karbonhidrat verdiğimiz zaman yüksek glukoz, e, hiperinsülinemi, hiperinsülinemiye bağlı hipopotasemi, hipofosfatemi ve hipomagnezemi ve bunların klinik sonuçlarını görüyoruz ve bunların da dikkat etmemiz gereken diğer bir konu. Yine aynı hemen ASPEN önerileriyle en son sepsis guideline önerisi de bu şekilde aynı. Enteral beslenmenin komplikasyonlarına gelecek olursak en önemli komplikasyonu ishal. Bu ozmotik bir ishaldir. Eğer ozmotik ishal olduğu tespit edilir ise bu normal standart ürün lifli ürünlerle değiştirilmesi gerekir. Diğer bir konumuz parenteral nütrisyon. Hastanın gastrointestinal sistemi çalışmıyor ise e, enteral beslemeyeceğiz, parenteral besleyeceğiz. Bir de enteral beslenme ile yeterli hedef enerjiye ulaşamıyor isek parenteral nütrisyonla kombine etmemiz gerekir. E, parenteral nütrisyon da yine T P N veya da P P N şeklinde verilebilir. T P N'de santral bir ven kullanıyoruz. Bunun ozmolaritesi yüksek. Yani glukoz, karbonhidrat içeriği yüksek. Periferik parenteral nütrisyon periferik venden ve düşük ozmolarite, düşük karbonhidrat. Bu nedenle bu düşük enerjili olarak. Reçete yazma ve formülasyona bakacak olursak, e, enteral nütrisyon, parenteral nütrisyonda dekstroz bizim total kalori miktarının yüzde altmış yetmişini oluşturulması gerekiyor. Protein ise yüzde on ve yirmi. Özellikle esansiyel ve non-esansiyel amino asitleri içermesi gerekiyor. Karaciğer yetmezliğinde de e, dallı zincirli amino asitleri kullanabiliriz. Diğer bir konu lipid. Bu parenteral nütrisyonda lipidler çok önemli bir konu. Bunu diğer slaytta bahsedeceğim. Total enerjinin yüzde yirmisini oluşturuyor. Vitamin ve eser elementler klinikte beslediğimiz, oral alamayan, sadece parenteral beslenen hastalara mutlaka ve mutlaka günlük replasman yapılmalıdır.
Şimdi bu lipitlere bu slaytta daha detaylı değinmek istiyorum. Bizim elimizde şu anda klinikte kullandığımız üç tür lipid var. Omega altı soya yağı, omega üç balık yağı, omega dokuz zeytinyağı. Özellikle bu omega üç yağ asitleri E P A ve D H A yönüyle lökotrien beş serisi ve prostanoid üç serisi üzerinden antiinflamatuar etki gösteriyor. Omega yağ altı yağ asitleri soya yağı ise proinflamatuar bir etki gösteriyor. Omega dokuz zeytinyağı ise nötr, immün nötr, herhangi bir inflamasyon üzerine etkisi yok. Bizim parenteral nütrisyonda hastalara verdiğimiz lipidler gidiyor bir enerjiye dönüşüyor, bir kısmı yağ asitlerine dönüşüyor. Yağ asitlerine dönüşen lipidler gidiyor hücre membranındaki e, hücre akışkanlığını sağlayan sistemde yerine oturuyor. İşte kritik hastalıkta, sepsiste, streste bu hücre membranında bulunan yağ asitlerinden sitokinler salgılanıyor, inflamatuar medyatörler salgılanıyor. Parenteral nütrisyonda kullandığımız lipidler bu nedenle çok önemli. Bu lipidlerin içinde mutlaka ve mutlaka omega altı yani soya yağı bulunmak zorunda. Ama bunun oranı nedir? Buna bakacak olursak işte bunun en ideal oranı aslında omega altı iki buçuğa üç ve balık yağı da bir olan yapılan çalışmalar sonucunda. Bununla ilgili bunlar da bizim mevcut piyasada kullandığımız ürünler. Bu ürün de şu anda Türkiye'de mevcut. Ee, ama en ideali e, bu özellikle omega altı ve omega üç oranı iki buçuğa bir olan ürün öneriliyor. Yine zaman olarak bakacak olursak eğer hastada malnütrisyon riski yok ise hasta bir hafta içinde de enteral beslenecekse parenteral başlamıyoruz. Ama hastada malnütre ise bir hafta içinde de enteral başlanmayacaksa parenteral nütrisyon önerilmekte. Erken, erken parenteral nütrisyon zararlı. Bu konuda yapılan çok fazla çalışmalar var. İşte bu otofajiyi inhibe ediyor gibi fazla şeyler var. O yüzden erken parenteral nütrisyon yapmıyoruz. Yine sepsis guideline'da da erken parenteral nütrisyon önerilmiyor. Parenteral nütrisyonun komplikasyonlarına bakacak olursak, tabi parenteral nütrisyon için e, bir kateter var. E, kateter demek zaten e, eşittir enfeksiyon, işte riski oldukça artırıyor. Önemli bir problem kateter ilişkili enfeksiyonlar. Özellikle evde işte uzun dönem parenteral nütrisyon yapan hastalarda da önemli bir problem. Yine metabolik anormallikler, e, hiperglisemi, e, işte diğer elektrolit bozuklukları önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii yine kateterle alakalı venöz erişimle ilgili problemler var. İşte venöz tromboz, onlar da önemli bir problem. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuç olarak sepsis hastalarında sepsisin patofizyolojisine bağlı olarak çok organ yetmezliği ve immün sistemde baskılanma var.
Enteral nütrisyon, hastaya kalori verilmesinin yanı sıra bağırsak mukoza bütünlüğünü sağlayarak sepsis hastalarında klinik sonuçları iyileştiriyor. Özellikle erken başlanan parenteral nütrisyon klinik sonuçları kötüleştiriyor. Ümmi nütrisyon sepsis hastalarında önerilmiyor. Hastaların detaylı nütrisyonel değerlendirilmesi ve yakın takip edilmesi nütrisyonun etkisini artırmaktadır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.